Acil bekler Yahşi Cazibe. Bura İstanbul Yeditepe kullan tepe tepe. Yahşi Cazibe. İstanbul seni acil bekler Yahşi Cazibe. Bura İstanbul Yeditepe kullan tepe tepe.
Anam. Kollarım yerinden koptu. Ay ama ne edecek? Ne lazımsa almışım. Ha. Bizim ağacımız plastiktendi. Ama esir ağaçlara da yazık olar. Ha?
Evet. Çok güzel simetrik oldu. Tam oldu, tam oldu. Hulusi babam bu hediyeyi görünce çok sevinecek, çok. Asistan kızım, aç kapıyı da bir su dökmeye gidip geleyim.
Buyurun Ziver Bey Bey.
Ulan şu kapının her defasında bak şu kapıyı unutuyorum, çok şey olacak ha. Asistan kızım. Şu kapı içeri doğru mu dışarı doğru mu nasıl şey yapılıyor?
Hem içeriden hem dışarıdan nasıl isterseniz.
Ben içeri doğru şey yapayım kendisini. Şuradan da hadi bakalım. Şimdi Hulusi Bey şu Galatasaray renkli bunu gördüğü zaman bu Ziver Bey'in müdürlüğü kesin yanacak, kesin. Nasıl don? Nasıl don ama? <laughs> Kemal'ime benim canım feda ya. Şu devirde sen kim kime 500 lira kıyak yapmış ya. <laughs> O zaman ne yapıyoruz? Oyundan Alex çıkıyor, yerine Hakan Balta giriyor. <laughs> Yaktım, yaktım, müdürlüğünü yaktım. Gerçek. O zaman şimdi işlem tamam olduğuna göre oh, ben kapıyı açıp şey yapayım sonra biz seninle. <laughs> İşte.
Ha. Laf yaxşı oldu. Görəsən bunu hara alsam? Belə yaxşıdır.
Aa, bu nedir ki böyle?
Sokun, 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 evet. Ne haber Ceziko? Koyun, koyun, şöyle koyun, şöyle koyun. He? Tamam. Bir saniye. Size bahşiş vereyim. Aa, ay kusura bakmayın, yanımda çok bir para yok. Yani 100 lira artık idare ediverin ikiniz.
Önemli değil abla, Allah razı olsun.
Aa, terbiyesize bak. Abla diyor bana kazık kadar adam. Hadi kardeşim, hadi hadi hadi.
Simge Hanım bunlar nedir? He?
Ay ne olacak ayol? Yılbaşı için süslemeler, püslemeler falan.
He, ben onsuz da bezemiştim otağı.
Bezemiş. Ha, bezemiştin yani, süslemiştin. Şöyle bir bakalım, bakalım. Ha, bir gramofon kağıdından kedi merdiveni yapmamışsın. Yani bir o eksik. Evet. Aa, Allah seni ne etmesin. Cazibe bu ne?
Ya yeni il ağacıdı.
Yeni il ağacı mı? Ayol sizin oralar makilik herhalde. Böyle badur çam ağacı mı olur ya? Allah Allah. Yani iyi ki gelmişim de olaya el atmışım yani. Bu ne böyle, bu ne?
Onu buraya asacıydım. Heyre karşı 2010.
Ay sana inanmıyorum Cazibe ya. Artık şu Türkçeyi öğrenir misin lütfen? Lütfen biraz Türkçe öğren. Neyse ki paraya kıydım, gittim en kalitelisinden Türkçe bir afiş yaptırdım.
Ele mi?
Tut bakayım, tut, tut. Heh. Bak. Merry Christmas. Nasıl? Çok güzel değil mi?
Çok yaxşı, maşallah öz Türkçedir.
Neyse hadi bırak şimdi bunu. Sen mutfağa git, güzelce içecekleri falan ikramları hazırla, tamam mı? Ben de salonda çok güzel, klas bir yılbaşı ambiyansı hazırlayayım. E ne de olsa yarın gece böceğimle yeni yıla öpüşerek gireceğim.
He, girersen. Kız evinde toydu, oğlan evinin haberi yok.
Efendim ne dedin?
Otağı deyirəm. Toy otağı kimi oldu?
Hadi canım, o Toyota, Toyota. Ay Allah'ım ya Rabbim ya, şuraya bak, olaya el atmasam bak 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 paçozluğa bak, dökülüyor. Yani yerel televizyonlardaki ucuz yılbaşı stüdyolarına benzeyecek burası. Hadi bakalım, hazırlık başlasın.
Maaşını benim ödediğim personelim, sevgili istihdamlarım. Mesai saatiniz bitmiştir. Haydi yılbaşı ofis partisi başlayabilir.
Oo, bayağı da hazırlıklıymışız partiye ya, ne güzel. Aferin, böyle dimdik ayakta durun işte. Şimdi herkes birbirine hediyelerini versin, hadi.
Siz hiç dut yesice ağzınızı yormayın Hulusi babacığım. Ben arkadaşları bağırır, toplar ederim. Toplanın arkadaşlar, güzel bir düzenek haline gelin. Evet, parti başlayacak. Parti time. <laughs>
Çok yaşa oğlum.
Hapşi! Yani siz çok yaşa deyince o çok yaşanız boşa gitmesin diye hapşurdum ben de <laughs> Hulusi babacığım. Diploma beni hiç değiştirmedi. Evet arkadaşlar, herkes burada olduğuna göre ben de bu müthiş hediyemi size takdim etmek istiyorum Hulusi babacığım.
Ziver Bey oğlum niye zahmet etti ya? Şu hediyenin paketinin güzelliğine bakın. Arkadaşlar, Ziver Bey oğlumun getirdiği hediyenin paketini hepinizin huzurunda açıyorum. Biliyorsunuz ben hayatta üç şeyden nefret ettiğim için üçe kadar saymayacağım. Onun için 1, 2...
Tam Hulusi babama yakışan bir hediye değil mi? <laughs>
Bu ne? Ziver Bey bu ne?
Efendim bu adam hiç akıllanmamış ya. Kendisi bir hadsiz.
Hadsiz, hadsiz. İnsan biraz utanır be. Şuna bak, Galatasaray donsu.
Hulusi babacığım gerçekten ben şeyim ya, Fenerbahçeliyim ben ya. Doğuştan itibaren Fenerbahçeliyim. Yanlışlık olmuş. Nasıl girmiş oraya arkadaşlar? Nasıl olmuş? Hulusi babacığım gerçekten ben fanatikim. Direkt var. Bizzat kendisi ben fanatikim. Hulusi babacığım.
Bak evlat, ben hayatta üç şeyden nefret ederim. Bir, ceket almaya gittiğimde üstüme iki beden büyük ceketi giydirdikten sonra bu size tam uydu üstünüze göre diyen tezgahların beni salak yerine koyması.
2,
İki, takma dişli birinin karşısındaki adama konuşurken diliyle böyle dişlerini kertiz edip dışarı çıkarıp göstermesi. Üç, Fenerbahçeli bir patrona Galatasaraylı bir don getirip hediye edilmesi. Defol ulan, kovdum seni.
Ama...
Defol ulan, kovdum seni. 2011 yılına Kirvioğlu katili olarak girmek istemiyorum. Ha, benden de hediye beklemeyin. Çünkü benim varlığım size bizatihi bir hediyedir.
Ne kadar alçak gönüllü bir adam ya. Evet arkadaşlar, verin coşkuyu, müzik başlasın, hadi eğlenelim hadi.
Sahinur. Bak ben sana ne aldım. Aç aç.
Bu çok güzel bir koku Barış Bey.
Ah, zaten...
Teşekkür ederim.
Ay, bu omuz başısından kulak memesisine kadar yere o kadar güzel oldu ki koku. Sanki senin şurası için yapılmış bir koku gibi. Gerçek. Oh.
<laughs> Lan Barışka, Sahinur'a parfüm almışsın. Ha? Nereden buldun o kadar parayı çakal?
Yok canım Kemal'im şey o doldurma çakma yani anladın, çakma şeydi.
Hadi lan hadi yalan söyleme. Vallahi yalan söylüyorsan yılbaşı hindisi gibi doldururum seni. <laughs> Şş bana bak, ne oldu lan bizim dansöz?
Hayır dansöz şeysi tamam ya hallettim ben onu. Şimdi gittim adresi verdim, parayı da verdim. Akşam eve geliyor Kemal sen hiç şey yapma hallettim ben yani.
Ha bir yanlış yok değil mi? Aman aman para yetti değil mi?
Yetti yani yetti de işte hani biraz bir şey oldu onu ben kendim hallettim. Ya arkadaşlar arasında bunun laf olmaz Kemal yani.
Ay anam benim be. Cansın can.
Hayır desin Kemal hallettim ben yani.
Hadi, hadi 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 bugün senin günün hadi hadi.
Aa, nasıl olsa akşam içecek içecek zurna gibi olacak. Ondan sonra dansöz nerede dediğinde ben getirdim kardeşim dansözü sen sarhoşsun hatırlamıyorsun diyeceğim. <laughs> Hemen hallediyorum ha şipşak düşününce ben tabii. Sahi mi? Şimdi o koku şeysi güzel oldu ya ben bir... Hay, hakikaten orası için yapmışlar sanki o kokuyu.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi. Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.